Al. Pardon, kötü bir şey mi söyledi? Küfür mü etti bana? Küfür mü etti? Kesin kötü bir şey söyledi değil mi?
A few moments later.
Bak bak.
Var mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kör, sağır ve no, dilsiz olarak e, brownie yapmaya çalışacağız. Bakalım bizimle beraber eğlenecek misiniz? Hadi bakalım.
E benim şeyim yok ki.
<laughs> Ne eğleneceğim? Telefonu eline al da bak. <laughs>
Bana mı veriyorsun?
Ha tamam. Al.
Duvar.
Yukarıda, yukarıda. He, eğdim.
Aa, kabuk gitti.
İçine kabuk düşürdün.
<laughs> Lara alsın.
Bekle, sen yardım etme, kendi yapacak her şeyi.
Hayır.
Evet, içinde kabuk var.
Sinan, bunu yiyeceğiz, saçmalama.
Ortada içinde <laughs> kabuk var.
Ya hayır. Kabuklu yiyelim. Elimi suya tutsam. Su.
İçinde kabuk var Hülya.
Ama alamam.
Tamam, içindeki kabuğu al.
Alamam.
İçinde kabuk var. Elini sokar mısın?
Alamam. Saçmalama.
Ortasında kabuk var. He? <laughs> Şeker ya. <laughs> Allah Allah.
İğrenç.
Lara Hanım.
Neyle karıştıracağım?
Başka ne verecek?
Of, bu çok ağrıyor.
Ne diyor ya? Kulağında müzik var tabii ki. <laughs> Bu ne? <laughs> Bir tane bir bardak. Bir bardak şeker.
E bana şey Lara. Karıştırıcı ver. Aa, tamam. <laughs> Üstüne döküldü.
<laughs> Sanırım bir bardaktan fazla oldu. <laughs> Evet, sol tarafında şeker var. Al elinle. Hülya. Heh.
Ben döktüm sanıyorum.
Başka ne verilecek?
Yok, bu, bu karışacak işte.
Bıçak.
Bir çay kaşığı tuz. Tamam.
Ben bunu bir saat karıştıracak mıyım?
Tamam ver, ben de yapacağım, dur.
Lara.
Abi ne istiyor? Ver ver. He? Bırak.
Ver ver.
Tuz değil mi? Ne vereceğiz? He tamam. Bu kaç?
Karıştırsana. Karıştır.
Bu kaç?
Beş.
Bu kaç?
Üç.
Bu kaç?
Dört.
Bu kaç?
Bir.
Bu kaç?
Ne?
Bilemedin. Üç.
<laughs> Bu kaç?
<laughs> Karıştır.
Bu kaç?
<laughs> Al al.
Yuh. Ay içine mi gitti?
Karıştır. Başka ne verilecek?
Ya bu çok bağırıyor ya.
El. Bu ne? Bir tane. Bir bardak.
Of.
Bir bardak.
Çok rahatsız oluyorum. <laughs> Anladım ipucuyu. Ay.
Bir bardak ne vereceğim? Yağ. Su. Süt. Süt. Yoğurt.
Daha söylemedi. <laughs>
Un.
Nasıl ya?
Heh.
Daha hiçbir şey atmadan un mu atılır?
Bardak var. Burada un var. <laughs> Un burada.
Ne kadar alacağım?
Heh. Al. Ba unu daldır. <laughs> El dibinde, el dibinde. He? He? Al. Al al al. Olmadı.
Tamam mı?
Al.
<laughs>
Tamam. Tamam. Dök. Tamam sen karışma, dur dur. Oraya değil, ha, dök. Biraz daha sağda. Sepet sağda sepet. Sepet sağda sepet.
Bu işte. Bu. Salak mısın? İşte gayet.
<laughs> Yap yap. Evet.
Salak mısınız ya?
Gel bir bardak daha un alacaksın. Unun yarısını dışarı verdin. Sen nasıl açlısın? <laughs>
Of. Başım ağrıdı.
Kaşık. Ne bu ne oğlum?
Yapıyor.
Ne vereceğiz?
Kelmanke. Kako.
Çikolata.
Süt. Soda. Tamam. Bırak onu. Bak bu kaşık.
Hayır. Evet.
Bak bu da kakao. İki kaşık <laughs> kakao.
Ucuna.
Sıcak ama sen bilirsin. Dök. Diğerini de dök. Tencere vereyim. Karıştır karıştır. Böyle karıştırsana.
Çok ağır.
Böyle böyle.
Bak dönmüyor.
Çikolata. Yağ. Tamam. Bence yeter. Tamam. Tereyağıyla çikolataları karıştırıyoruz.
Of bu da ne ses.
Ha. on tane. on. yüz. yüz. yüz.
Çikolatayı tereyağıyla karıştırmıyorsun.
Anlamıyorum.
Karıştırma. Erit bunu, erit, erit, erit.
Bunu. Ha bunu şey yapacağım. Tamam.
Evet, evet. Çikolatayla karıştırmayacak.
Ha.
Ocaktan çekti.
Ondan sonra bunların içine çikolataları koyacağım değil mi?
Onu erit sen, erit. Hayır ya.
Ha, bunları koyacağım.
Ocak altı yanarken koymayacak. Evet, evet. Ocağın altı yanarken çikolataları koymayacaksın. Evet diyor bak.
Ha bunu karıştırayım.
Evet.
Tamam, bu eriyene kadar çikolataları ayarlasaydım işte.
Niye bu? Ay. Tadına bakmak. <laughs> Ağzın mı var? Sinan?
He.
Tadına bakacaksın mı? Aa.
<laughs>
Ya Sinan ya.
Aman. <laughs>
Pislik suratına kuruyacak.
Ne dediğini anlamadım.
Peçete.
Hayır. Haha, kullandığımız çikolatalar var.
Onu ocaktan alıp çikolata koyacak.
Altı kısıkta. Kıvamı daha değil, daha karıştı.
Ocak. Ha. Ocağı kapat.
Sizi duymuyorum. Ocağı mı kapatayım?
Ocağı kapat, evet.
Ay ocağı kapatamam, biraz daha ısınsın. O çikolatalar erimez yoksa.
Kapat. Tarif böyle.
Kapatacağım.
Kapat. Salak. Vallahi salak. Beyni. Zaten duymuyorlar arası.
İyi. E, e.
Evet. Sinan.
Kapat.
Efendim.
Kapat. Kapat.
Tamam. Al kapattım.
Kapattın mı? Tamam. Evet. Yine mi? Kaçtı kaçtı. Buna.
Hepsini döküyorum.
Evet. Ay nasıl döktü? Döktün mü?
Abi bir ton çikolata koydum. Olan çikolataya bakar mısın?
Bakayım.
Küçücük. Bekle.
Ay gelmemiş ki elime.
İçine dökeceksin.
Alizade mi dinliyorsun?
Ne?
<laughs> Alizade mi?
Abi ben duymuyorum bak. Son ses şu anda Rihanna dinliyorum. Haberin olsun.
Ay Rihanna'ymış.
Oynuyor oynuyor bak.
Alizade dinliyor.
Oynuyor.
Bağırma be.
Dök dök.
Bağırma!
Seyir. Yavaş yavaş. Biraz kendine doğru çek. Kendine doğru çek. Heh, biraz sola sola. Tamam. Sola.
Hepsini döktürmeyin bana.
Hepsini dök.
Hepsini dökmemen lazım.
Tamam yeter. Dur. Tamam.
Tamam mı?
Böyle yap. Bekle böyle. Koy onu.
Ya.
Biraz uzağa. Ha. Dur bir çık ama. Düzelteyim.
Yayıldım.
Kaşık verir misin?
Ne bağırıyorsun ya? Niye kadar?
Nereye gidiyor? <laughs> Çikolata bende. Kaşık.
Lara duydum.
Günah benim. Suç benim. Ya. Abi ya. Kaç yılından şarkılar dinliyoruz. Gözünü seveyim. Bu nedir ya?
Sinan hala. Kör olan benim.
Koy.
Yedin.
<laughs>
Bak şap şap yiyor bir de.
Hadi hadi içine koyacağız.
Nereye koyacağım?
Biraz yukarı koy. Yukarı. Tamam. Koy.
Yukarı.
Bak ya.
Kız yukarı.
Üst üste koydun, üst üste koydun. He. Alta alta. Biraz da alta. Sağ tarafa. Sağ alt tarafa, sağ alt tarafa. Biraz da sol alta, sol alta, sol alta. He tamam neyse ama ha varmış daha. Sol alta, en sol alta. He. En sol üstte. Yavaş yavaş hepsini niye koyuyorsun? Tamam. En sol üst, en sol üst. Daha en sağ alt, en sağ alt. Heh tamam.
Sinan günah benim suçum. <laughs> Dinliyor.
Kaldır yukarı azıcık. Sıyır hadi.
Blackpink mi? <laughs>
Ne diyor?
Ya yeter.
Ortasını sileceğim.
Sinan.
Tamam, yeterince koyduk. Ne diyor?
Sinan. Salak mısın?
Ha?
Salak mısın?
Anlatarak söylemen lazım. Duymuyorum.
Salak mısın? <laughs> Beyninde sorun var mı?
Anlamıyorum.
Beyninde sorun var mı? <laughs> Beyninde sorun var.
Niye kızardı? Kötü bir şey mi söyledi? Küfür mü etti bana? Küfür mü etti? Kesin kötü bir şey söyledi değil mi? Ne söyledin lan?
Dök.
Yok demiyorum. Bir şey demeyeceğim abi. Evet dediği hareketleri yapıyorlar kamera arkasından. Öyle bir şey yok. Ne diyorsa yalan söylüyordur.
Ee, hani frambuaz nerede? Evet, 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 evet.
One, two, Ne diyor? Ne diyor? Anlamıyorum. Ne vuruyorsun ya?
Bağırma o kadar.
Acı.
Frambuaz ver.
Bu yetiyor tamam değil mi? Tamam şimdi fırına atacağız. Ondan sonra bitiyor. Tadımdan sonra.
Frambuaz! Frambuaz!
Futbol. <laughs> Ne alakalı futbol? <laughs> Ne ne?
Frambuaz!
Ha! <laughs> Ben de diyorum ki bir şey unuttuk. Ne unuttuk?
Evet, ver.
Dur, al.
Ver.
Yukarı kalk. He, tamam. Yukarı sol sol sol. Tamam, koy daha.
Ne? Hepsi yapışmış birbirine.
Evet. Koy. Sağ tarafta tabak. Yanlış yere. Sağ taraf sağ. <laughs> Al al.
Oynamıyorum ya. Ama bu hep birbirine girmiş ya. Ya Sinan.
Tamam. Bence yeter.
Bağırma. Kamera nerede?
Bu ne?
Göstereceğim. Göstereceğim. Bırak.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Bırak.
Ne diyor?
<laughs> Nerede kamera? <laughs> Kamera nerede?
Ha kameraya bak. Böyle.
<laughs> Aktı aktı.
Tamam.
Tamam, fırına yapıyoruz.
Tamam şimdi bunu fırına atacağız. Sonra bitecek. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Tamam. Ama kapat da bir giriş yapacağım yani. Daha başlama.
<laughs> Tamam, pardon.
Ama bir elimi falan yıkamam lazım
Oha, çok güzel
Ben yedim
baksana.
oldu.
arkadayım. Yıkasana o zaman.
Yıkayacağım işte.
Abla.
Çok güzel, sana da ayıracaktım sana.
Cipsini falan almış, bizi mi izliyorsun?
Ee, okra.
<laughs> Resmen olay olmuşuz. <laughs>
<laughs>
Dur dur bir dakika. Oha, bizi kaydediyor.